on dokuz Temmuz iki bin yirmi üç Çarşamba, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Avrupa'nın genelinde bir ekonomik sıkıntı süreci yaşanıyor. O E C D verilerine göre iki bin on dokuzdan bugüne Avro bölgesindeki yirmi ülkede tüketim yüzde bir azaldı. Buna karşın A B D'de yüzde dokuz arttı. Aynı şekilde Avrupa'da ücretler yüzde üç azaldı. A B D'de aynı dönemde yüzde altı ücret artışı oldu. Amerikalılar yine geride bırakmayı başardılar bizi. Çin'i hiç saymıyorum bile. Almanya'da Hristiyan Sosyal Birlik Partisi C S U, ebeveyn parası olarak bilinen Elterngeld'in on dört aydan on altı aya çıkarılmasını istedi. Bunun devlete senelik yedi yüz milyon avro maliyeti olacak. Parti aynı zamanda temel gıdada K D V'de kaldırılsın diyor. Gıda fiyatlarında enflasyonun iki katından fazla, yaklaşık yüzde on dört artış oldu. Böylelikle bu artışı frenlemek istiyor. Bavyera Başbakanı Markus Söder, hedefim sadece temel gıdada değil, meyve, sebze, et, süt, balık gibi tüm gıda ürünlerinde K D V'yi kaldırmak diye konuştu. dört kişilik bir aile için bunun sekiz bin avro rahatlama sağlayacağını öne sürdü. Marketlerden rahatça alışveriş yapmak yeniden mümkün olmalı. İnsanlar haftaya yemek yiyebilir miyim diye endişelenmemeliler dedi. Almanya'nın geldiği durum gerçekten çok parlak görünmüyor. Çıtayı marketten alışveriş yapabilmeye ve haftaya yemek yiyebilmeye kadar indirmiş durumdayız. Tarım Bakanı Cem Özdemir de meyve sebze bakliyatta K D V'nin kaldırılmasını istemişti. Ancak bu açıklamanın ardından altı ay geçmesine rağmen herhangi bir adım atılmadı hükümet tarafından. Bunun devlete maliyeti oldukça yüksek olacak çünkü K D V yaklaşık iki yüz milyarlık bir vergi geliri sağlıyor. Vergi indirimleri çoğu zaman tüketiciye ya hiç yansıtılmıyor ya da kısmen yansıtılıyor. Bana kalsa vatandaşa doğrudan destek verir. Bunu kaldıracağıma maaşlardan alınan vergiyi kaldırırdım. Vatandaş o parayla yemek mi alır, tatile mi gider, amuda mı kalkar, artık ona kendisi karar verirdi. Almanya'daki öğrencilerin üçte birinden fazlası ayda sekiz yüz avronun altında bir gelirle yaşıyor. Bu yoksulluk sınırı demek. Bütçeden BAföG için ayrılan miktar iki nokta yedi milyardan iki milyara düşürülecek. Eğitim Bakanı burslarda kesinti yapılmayacak dedi ama bu BAföG alan öğrenci sayısının azalması anlamına geliyor. Türkiye'den gelen öğrenciler BAföG'de alamıyorlar. Onlara mümkün olduğunca maddi destek verebilirsek çok iyi olur. Dışişleri Bakanı Baerbock, Nutella'yı ekmek ve tereyağı ile birlikte yediğini söyledi. N T F'ya konuştu. Sağlıksız bir ürün ama yemek zorunda kalırsam öyle yiyorum dedi. Diğer taraftan Tarım Bakanı Cem Özdemir çocuklara yönelik çikolata, cips gibi ürünlerin reklamını yasaklamayı planlıyor. Gelsenkirchen polisi sahte bir uçuş yardım hattına karşı uyarıda bulundu. Uçağa geciken iptal olan yolcuları arayıp size para iadesi yapılacak diye kredi kartı bilgilerini alıyorlarmış. Gerçekten çok yaratıcı bir dolandırıcılık yöntemi. Bu kafayı aslında doğru dürüst işlerde kullansalar yine başarılı olurlardı.
A D A S sözcüsü Cuma gününden itibaren sezonun en yoğun hafta sonlarından birine girileceğini söyledi. Otobanlarda büyük bir trafik bekleniyor. İmkanı olan hafta içi yola çıksın. Bu Cuma günü Hessen, Rheinland-Pfalz ve Saarland eyaletleri de okul tatiline giriyor. A D A S otobanlarda oldukça uzun kuyruklar bekliyor. C D U Federal Milletvekili Wanderwitz aşırı sağcı A F D'nin kapatılmasını istedi. Ülke genelinde yüzde yirminin üzerindeler. üç eyalette birinci parti konumundalar. Bunlar demokratik düzene karşı militanca hareket ediyorlar dedi. Oldukça haklı. Almanya'nın en büyük sorunu aşırı sağ. İş işten geçtikçe alınan önlemler hiçbir işe yaramaz. Basra harap olduktan sonra derler eskiler. Badel harabül Basra. Bu partiye bir de devlet desteği veriliyor. Yüzlerce federal ve eyalet milletvekili bizim vergilerimizle maaş alıyor. Bu partiye bağış yaptığınızda vergiden düşebiliyorsunuz. Bunlar sonra bizim cebimizden çıkıyor. Bence de acilen kapatılması lazım. Demokratik rejimlerde bu nimetlerden yararlanıp antidemokratik düşünceleri savunmak mümkün olmamalı. Almanya'nın önceki cumhurbaşkanlarından Gauck Z D F konuştu. A F D hiçbir zaman iktidara gelemez. Nazi ve D D R dönemlerinde diktatörlüğe karşı aşılandı dedi. Ama bir İsrail atasözü var. Bir kere olan diyor İsrailliler, bir kere daha olabilir. Thüringen Başbakanı Ramelow, A F D'lilerin hepsinin Nazi olmadıklarını söyledi. Habercilere kızdı, öyle gösteriyorlar dedi. Thüringen Allgemeine'ye verdiği röportajda medyayı suçladı. Kabak yine geldi, döndü, dolaştı, bizim başımıza patladı. Bu da ilginç. Aşırı sağ Avusturya'da da açık ara birinci sırada. İspanya'da yirmi üç Temmuz'da seçim var. Ne kadar ırkçı faşist varsa hepsi buradaki aşırı sağ partiye destek açıklaması yapıyor. İtalya Başbakanı vatanseverlerin zamanı geldi diye konuştu. Macaristan Başbakanı Orban yeni bir Avrupalı silah arkadaşına ihtiyacımız var. Bayrakları dikin, zafer için savaşın dedi. Bunlar militarist söylemler, kitleleri etkileyebilir ama içi boştur. Sadece yolsuzlukların ve baskı rejimlerinin günahlarını o da bir nebze örtmeye yarar. Fransa'da geçtiğimiz haftalara damga vuran protestolara katılan yaklaşık yedi yüz elli kişiye hapis cezaları verildi. Göçmen kökenli bir çocuk polis tarafından vurularak öldürülmüştü. Cezayir kökenli Fransız vatandaşları bunun üzerine protestolar düzenlediler. Ancak çizgiyi aştı ve çok sayıda dükkanın yağmalanmasıyla sonuçlandı bu protestolar. Daha önce hiçbir suç işlememiş olan bir kişi yağmalanmış bir süpermarketten bir şişe içki aldığı için tam dokuz ay hapse mahkum edildi. Avukatı bu cezanın çok ağır olduğunu savundu. Çok enteresan bir haber. Güney Fransa'da Béziers şehri caddelerdeki köpek dışkılarına karşı ilginç bir uygulama başlatacak. Şehirde yaşayan tüm köpeklerden teker teker D N A toplanacak. Bir köpek sokağı pislediğinde sahibi bunu almazsa belediye D N A'dan sahibini tespit edip para cezası verecek. Şehri aşırı sağcı bir belediye başkanı yönetiyor. Bu da çılgın projesi. Aynı kişi daha önce de şehirde yeni kebapçı açılmasını yasaklamaya çalışmıştı.
Avusturya'da dört kişiden üçü hükümetten memnun değil, güven dibe vurmuş durumda. Halk özellikle enflasyondan endişeli. Bu arada enflasyon yüzde sekiz olarak açıklandı. Hollanda'da ise Eğitim Bakanı değişti. Kabinedeki çoğunluk erkeklerden kadınlara geçti. Seçime kadar görev yapacak olan hükümette on beş kadın, on dörtte erkek bakan var. Dünyada hükümetteki kadınların çoğunlukta olduğu sadece on üç ülke var. Hepsi de refah içerisinde yaşıyor. Bir yerde ne kadar kadın varsa o yer o kadar iyi bir yerdir. Ve bugün Hicri takvime göre yılbaşı, Peygamber Efendimizin Mekke'den Medine'ye hicret ettiği gün. Muharrem ayının da ilk günü. Muharrem ayında İslam tarihinin en acı olayı yaşandı. Peygamberimizin torunu Hazreti Hüseyin ve mahiyeti Kerbela'da alçakça şehit edildi. İmam Hüseyin'in ölümü Alevilerce her sene yad edilir. Bugünden başlayarak matem orucu tutulur. Sadece Aleviler değil, Sünnilerin de bir kısmı bugünleri oruç tutarak, ibadet ederek geçirirler. Tutan canların yası matem oruçları, edenlerin duaları ve tüm inananların Muharrem ayı ibadetleri kabul olsun diyelim. Fakir Edna çok güzel ifade ediyor. Çok günah işledim senin katında. Eriş Şahı Merdan sen imdad eyle. Kul daralmayınca Hızır yetişmez. Yetiş Hızır Nebi sen imdad eyle. Elbette dilekleri, duaları kabul eden Allah'tır. Hızır Aleyhisselam'ı darda kalan kuluna yardıma gönderir. Efsaneye göre Hızır, İlyas ve Zülkarneyn ab-ı hayatı, ölümsüzlük suyunu bulmak üzere yola çıktılar. Bir dere kenarında mola verdiler. Yanlarındaki kurutulmuş balığı yemek için çıkardılar. O esnada dereden balığın üstüne biraz su sıçradı ve balık canlandı, dereye atladı. Yüzmeye başladı. Ab-ı hayatı bulduklarını anladılar. Sudan içtiler, ölümsüz oldular ve o gün bugündür Hızır karadaki, İlyas da denizdeki insanların yardımına koşar. Biz de birbirimizin yardımına koşarsak her şey çok daha güzel olacak. Muhteşem bir kültürümüz var. Pir Sultan var, Ahmedi Hani var, Mevlana var, Yunus Emre var, Hacı Bektaş var, var da var. Hepsi bir arada olursa güzel. Bir tanesini çekerseniz yerle yeksan oluruz. Bir de bakarsınız artık biz biz değiliz, bambaşka bir şey olmuşuz. Bu yüzden hepimiz bir diğerimizin inancına saygıda kusur etmemeliyiz. Bu insanlığın da gereğidir. Pir Sultan Abdal başı dik şekilde idam edileceği dar ağacına doğru yürürken Hızır Paşa herkes onu taşlasın diye emretmişti. Taş atmayanların boynu vurulacak. Halk korkudan taş atmaya başladı ama hiçbiri Pir Sultan'a değmedi. O esnada idamı izleyen can yoldaşı Ali Baba ölüm korkusuyla yerden bir taş değil ama bir gül alıp pire doğru fırlattı. Bu gül Pir Sultan'ın hem bedenini hem gönlünü yaraladı. Onca kişinin attığı taş incitmedi de dostun attığı gül incitti. Pir Sultan Abdal'ım can göğe almaz. Hak'tan emrolmazsa rahmet yağmaz. Şu ellerin taşı hiç bana değmez. İlle dostun bir tek gülü yaralar beni. Hoşça kalın.